Hikâyeler dinleyin. Yeniden yabani hayvanlar görüyoruz. Geçenlerde bir yaban keçisi Traki'nin tarlasına girdi ve çitini kırdı. Dün Vedat Bey tırmanış yolunda bir ayı gördü. Ve kamp alanında da bir yılan vardı. Aa! Yılanlar olamaz. İnsanların hayvanlarla karşılaştıklarında güvende olmalarını sağlamalıyız. Doğru. Belki de ormanın yanına tabela koymalıyız. Böylece insanlar dikkatli olur. Güzel. Planımız hazır. Anlaştık. Ha. Çocuklar! Fotoğraf çekmeye hazır mısınız? Kesinlikle. Tada! En yeni model. Havalı. Çok sevdim. Alper, iyi fotoğraflar için iyi bir kameradan fazlasına yeteneğe de ihtiyacım var. İşte böyle. Ve böyle. Ve böyle. Ha. Neyse, hadi gidelim. Karanlık Hı? olmadan hayvan fotoğrafları Hı? çekmek istiyorum. Evet. Böylece en iyi sincap fotoğrafını çekeceğim. <gülüyor> ne? <gülüyor> Aa, bir sincap! Tatlı bir yavru kuş. Bana Alper diyebilirsin usta fotoğrafçı. <laughs> <Ha? gülüyor> Selfie mi istiyorsun? Tamam. Peynir de. <laughs> ha! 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 Tamam onu bırakacağım. Al. <laughs> <laughs> Vay ne güzel bir kelebek. Fotoğraf çekmek eğlenceli değil mi? Pek değil. Size ne oldu millet? Doğa fotoğrafçılığı, fotoğrafçılığı düşündüğümüzden zormuş. <laughs> <Ha? gülüyor> o ne? ne? <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> o da ne? <laughs> Bu <bir yavru gülüyor> Çok nadir. Bu aa, hayatta aa. ters gidemez. Gidiyorum. Hadi yine Vay, bu çok kolay. Ha, ha. Ha, a, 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 Alper! Johnson, sessiz ol. Bey'i korkutmak istemeyiz. Neredeyse oldu. Ha, ha. Yılan! Bu bir yılan! Ha, a, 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 a. Ha, Alper! Ha, yılanlar! Yılanlar! Orman bugün çok güzel... Ah, Amber. Hey, Amber, hey, sorun ne? Amber, Alper yılan yuvasına düştü ve çıkamıyor. Bu çok kötü. <laughs> Yalnız bırakmalısın Onu önce sen rahatsız edersen Sana doğru gelir Ger Gerçekten mi? Evet hadi sıkı tutun Seni ha. yılan yuvasından dışarı çıkaralım ha. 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 Artık güvendesin Rahatla tamam mı? Ha. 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 Teşekkür ederim Amber Teşekkürler Bu tehlikeliydi Hayvanları rahatsız etmemelisiniz Yılan yuvasına düşeceğimi bilmiyordum ki Ormanın tehlikeli olabileceğini unutmamalıyız. Her zaman belirlenen yürüyüş yollarında kalmak zorundayız. Patikadan çıkarsak aa, yabani aa, hayvanlarla karşılaşabiliriz. Aa, aa. Anladınız mı? Sakın unutmayın. Aha, asla, asla unutmayacağız. unutmayacağız. Aa, Dostum aa. bir sincapmış. <laughs>